Çay alalım şuradan. Kim yapıyor? Annem mi yapıyor?
Hoş geldiniz.
Ben demin içtim. Bir daha istersem söylerim sana. Sen ne aldın? Kahveyi de bana mı ısmarladın?
Hoş geldiniz Süleyman Bey, hoş geldiniz.
Hoş gördük hocam.
Şeref verdiniz. İyisiniz. Kermesimize hoş geldiniz. Bu yıl okulumuz yararına bir kermes yapalım dedik. Ee, havalar da güzelken velilerimizin destekleriyle sağ olsunlar. Onlar da katkıda yaptılar. Hayırseverlerimize yine çok teşekkür ederiz. Kermesimize destek olan hayırseverlerimize. Çok teşekkürler. Sağ olun.
Peki nasıl umduğunuz gibi?
Güzel, çok güzel geçiyor.
Peki e, bir elde edilen gelir konusunda
Okulumuz yararına, okulumuzun ihtiyaçları için spor salonumuzun ihtiyaçları var. Onu tamamlayacağız.
hayırlı olsun.
Sağ olun, sağ olun.
Eşini gördüm ben. Fatma'yı değil. Hadi sizle görüşürüz. Anahtarı verdik sana zaten.
Kolay gelsin. Nasıl gidiyor satışlar?
Şu anlık iyi.
Hı? Umduğunuz gibi mi? Yani nasıl?
Yani şu an e, biraz daha erken ya.
Hı.
Uyanamadı herhalde e, halkımız. Birazdan uyanınca süper olacak. Çünkü geleneksel Muğla keşkeğimiz var. Tavuklu. Anneleri olarak biz yaptık.
Sınıfa. Nasıl satışlar?
Patatesli, otlu, katmer.
Peki burada ne? Yani toplu imalat burada yapılıyor.
Evet, satılıyor.
Sonra dışarıda tezgahta satılıyor.
Dışarıda satılıyor.
Çok güzel. Kolay gelsin bakalım. Elinize sağlık.
Bu nasıl kermese geldiniz?
Kermes harika. Herkesi bekliyoruz. Birbirimizi destekleyelim ve kalkındıralım. Her şey doğal ürünler. Bekliyoruz herkesi.
Tamam. Kaç lira bir tanesi?
Böreğimiz, otlu böreğimiz yetmiş lira, katmerimiz yüz lira. Ucuz olur.
Kolay gelsin.
Merhaba.
Merhaba.
Buyurun efendim, işte köfte.
Sen de bakarsın.
Tamam. Peki, hazır şey yok mu?
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz efendim.
Muhtarım merhaba. Hoş geldiniz. Hoş gördük. Merhabalar. Sağ olun. Memnun oldum. Muhtarım. Sağ ol, teşekkür ederim. Sizler de iyisiniz.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Sağ olun, teşekkür ederim. Sizler de iyisiniz. Maşallah. Maşallah. Otur. Otur yavrum.
Gözlememiz var. Katmer, börek, köfte, çay.
Çay. Çay.
Ercan. Bahşiş, bahşiş. Ercan.